Güray abi merhaba, hoş geldin.
Merhaba Yahya, nasılsın?
İyidir, seni sormalı. Çok iyi görünüyorsun abi, her zaman olduğu gibi.
Ya bakma, kaportaya bakmıyor.
<laughs> Bak ben de senin için bugün gömlek giydim.
<laughs> Güzelsin, güzelsin, yakışıklısın.
<laughs> Nasılsın?
Valla e, Yahya işte durum vaziyet malum. E, evden çalışıyoruz yaklaşık kırk gün oldu diyelim sana.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama şunu gördüm ben ya, şimdi konuşmanın başında gireceğim ama biraz.
Hı hı.
Gerçekten evden çalışmak çok kolay değil. Yani konfor değil benim için. E, hani kalkma düzenin olsun, yemek yeme düzenin olsun vesaire.
Hı hı.
İşe bir oturduğun zaman Yahya kafanı kaldıramıyorsun.
Hı hı.
Yani biz iş yerinde biliyorsun, ofiste geliyorlar, gidiyorlar, telefonlar geliyor, sen gidiyorsun vesaire. Burada öyle bir lüksün yok.
Hı hı.
Oturdum, yapıştım bu makineye.
Yok.
Bakıyorsun akşam sekiz falan olmuş.
Hı hı.
Ciddi söylüyorum.
Hı
Yani o, öyle bir düzen gidiyoruz. Ee, görüşüyoruz ee, arkadaşlarla, sektörden senin de tanıdığın insanlar.
hı.
Şunu gördüm, bir memnun olan tayfa var bu vaziyetten. Bir de benim gibi yakınanlar var. Herkes elinde çantası, müşteriye gitsin, toplantısı yapsın.
Hı. <laughs>
Eski e, o aktif e, günlerini arayan arkadaşlar da var.
Ama sen sağ performansını çok seversin zaten. Yani hani
Ya bizim jenerasyon biraz diyeyim ben sana. Ee, biz o kültürden geldiğimiz için biraz daha müşteri yüz yüze temas halinde olmak benim için e, daha sevdiğim tarz. Ama tabii gelişen teknolojide ayak uyduruyoruz.
süper.
Bundan sonra da artık bakacağız düzene göre e, bazı şeylerimizi değiştireceğiz Yahya'cığım ben.
<laughs> Güray, ben seni son derece iyi tanıyorum. Uzun yıllardır tanışıyoruz. Tanımayanlar için biraz kendinden bahsedebilir misin?
Bahsedeyim Yahya'cığım. Aslında ben sektörün eskilerinden sayılırım. E, S Y S'de doksan beş yılında başladım. Ki firma doksan iki kuruluş. doksan beşten beri S Y S'de devam ediyorum. Kaç yıl olmuş? Herhalde bir yirmi dört yıl falan olmuş.
yirmi dört yirmi beş yıl oldu yani.
yirmi dört yıldan beri S Y S'deyim ben aşağı yukarı. Elimde çanta satışla başladım bu işe.
Hı hı.
Belirli zamanlarda yönetim kadrolarında yüksele yüksele genel müdür yardımcılığına kadar geldim. Şirketin ortaklarından sayılırım yine. S Y S biliyorsun sektör ismini veren firma aslında sesli yanıt sistemleri. Biz doksan beş yılında e, çağrı merkezi falan satmıyorduk ya.
Evet.
ya. Sesli yanıt sistemi adı altında robot operatörler satıyorduk.
Hı hı.
Daha sektör o zaman yoktu. İlk I V R'ı biz kurduk.
Daha çok donanım odaklı bir şeyler değil mi? Daha donanım odaklı.
Tabii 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 tabii. Çok iyi hatırlarsın. Biz e, şimdi sanal sunucuları kurduğumuz bin kişilik e, kapasiteli sistemleri biz geçmişte bu doksan altı doksan yedide e, endüstriyel makineler vardı o zaman. on I S A slotlu, on P C I slotlu. O kartlarla kurardık. Ondan sonra kurmak meşakkatli, donanım stok tutmak meşakkatli, belli bir kapasiteye kadar çıkabiliyorsun. E, çok zor günlerdi. Tabii e, o süreçlerden bu zamana geldik. Bir takım evrim de geçirdi teknoloji.
Hı hı.
Analog sistemlerden dijitale geçtik.
Dijitallerden I P'ye geçtik.
Evet.
E, tabii bu I P'ye geçişte e, aslında keskin bir geçiş oldu. Önce bir hibrit bir geçiş oldu.
Hı hı.
E, şimdi işte gördüğünüz üzere evden çalışıyoruz.
Evet.
E, uzak home agent dediğimiz, home office dediğimiz ortamlardan da bu işler demek ki oluyor.
Evet. Şimdi korona nedeniyle bir takım teknolojilere olan e, ihtiyaçlar aslında daha da belirginleşti. Sen şimdi korona döneminden önce de aşağı yukarı üç veya dört tane böyle e, mihenk taşı denebilecek dönemi atlattın. E, böyle bir şey yapabilir misin? O günden böyle bugüne, e, bugünden sonra da hani e, aslında biraz önce bir giriş yaptın. Hani I P cihazlarla birlikte bin kullanıcıyı ufacık böyle bir e, sunucuya sığdırabiliyoruz. Sen mesela bu cümleyi kurduğun dönemde ben mesela aklıma şey geldi. Yapı Kredi'deki, Koçbank'taki zamanımız geldi. Ee, işte kocaman böyle bir oda kadar şeyler vardı, santraller vardı. yüz yüz elli portluydu değil mi? Şimdi ufacık böyle cihazlarda binlerce kullanıcı koşturabiliyor. Sen şimdi bu üç dört tane önemli dönemi özetleyip bundan sonra korona ve korona sonrası için bir, bir resim çizebilir misin Güray abi rica etsem?
Ya açıkçası şöyle, ben biraz e, geçenlerde şey gözüme geldi, önüme geldi. Deloitte raporlarına baktım. Bu sektör şu an yaşadığımız an itibariyle en çok kimleri etkiledi?
Hı hı.
Negatif ve pozitif olarak merak ettim. Biraz araştırdım. E, şunu gördüm. E, mesela uzaktan eğitim yapan şeyler var, uygulamalar var. Bu Skype gibi, Zoom gibi, E B A gibi. Onlar e, on beş kat artmış satışları.
Hı hı.
E, sağlık destek ürünleri, e, ulusal marketler zincirleri, e-ticaret yapan kurumlar e, vesaireler. Bunlarda ciddi anlamda bir e, popülarite var, artış var. Olumsuz etkilenenlere baktım. E, senin de tahmin edeceğin üzere otomotiv, emlak, ondan sonra e, bunun gibi piyasalar, e, eğitim, bunlar olumsuz etkilenenlerden.
Hı. Hı hı.
E, ve şöyle de bir e, bilgi var en son Deloitte raporunda özetle. Özellikle bizim e, sektörde müşteri hizmeti veren, sağlayan kurumlarda bu kriz öncesi yatırım yapan müşterilerine, altyapısına, dijitalleşmeye önem veren, bu efsane cuma gibi biliyorsun çok popülarite günlerde e, öncesinden bunu görüp önlemini alan, teknik anlamda background'unu sağlamlaştıran, teknolojisini sağlamlaştıran firmalar, firmalar aniden gelen bu krizde şu anda ciddi anlamda müşteriyi memnun eden firmalar olduğu görülüyor.
Hı hı.
E, yapmayanlar ise e, bu sipariştir, teslimattır, bu süreçlerde çok sıkıntı sorun yaşayan firmalar olarak görülüyor. Yani neticede e, bir takım şeyleri beklemeden önlemini almak her zaman için faydalı. Yani bir laf vardır ya tabiri caizse, yumurta kapıya gelmeden e, önlemini almakta fayda var.
Hı hı.
Yani bugün seninle konuşuyoruz ama yarın olacağımız e, meçhul. Bu kriz ne zaman biter onu da kestiremiyorum ben.
Hı hı.
E, ekonomik krizden bahsediliyor. Ben doksan dörtte bir kriz gördüm. yirmi birde bir kriz gördüm. yirmi sekizde bir kriz gördüm.
Hı hı.
E, ama bu başka bir şey. Yani neden başka bir şey? E, o gelip geçiciydi. E, hükümetle ilgiliydi, siyasiydi vesaireydi. Döviz yükseldi. Ben Ocak'la Nisan arasında e, Türk lirasının yüzde yüz altmış değer kaybettiğini biliyorum.
Hı hı.
Bir krizde ben bunu yaşadım. Şimdi tabii bizi zor günler de bekliyor. E, ben biliyorsun satış odaklı bir yöneticiyim açıkçası. Ekibimle ben iki günde bir görüşürüm, e, günlük şeyi takip ederim. Şu anda en önemlisi olan e, müşteriyi memnun etmek.
Hı hı.
E, Bu kriz zamanında e, biz tek tek müşterileri ararız. İşe ihtiyacınız var mı? Her şey yolunda mı? <clears throat> Bizden bir talebiniz var mı? E, her şey para, pul, maddiyat değil ya, şey, e, Yahya'cığım. E, gerekirse geçici lisans verdiğimiz müşterilerimiz oluyor. Bakım olmayanlara destek verdiğimiz müşterilerimiz oluyor. E, bu zor günlerde onların yanında olmak en doğrusu. Bunlar gelip geçici günler. E, iyi günlerde bunlar her zaman için hatırda kalacak şeylerdir. Ben buna biraz önem veririm.
Hı hı.
İş hayatında da e, vefa, e, hatır, hatırnazlık önemlidir. Ve bugünlerde onlar için zaten biz varız.
Hı hı. Yani sen diyorsun ki günümüzde bundan sonrası için çok ön, öngöremiyoruz ama genel anlamda ses teknolojileri, görüntü işleme teknolojileri, uzaktan eğitim, uzaktan çalışma ile ilgili teknolojilerde bir, bir e, yükseliş anlamında bir e, gelişim olacak. Öngörüm bu yönde mi? E, konvansiyonel yöntemler biraz, konvansiyonel yöntemler özellikle fiziksel e, mesafe vesaire gibi neden, hijyen gibi nedenlerden dolayı bir süre sanırım böyle e, yavaşlayacak gibi geliyor.
Şimdi tabii şöyle bir öngörüm var benim.
Benim de yani böyle bir tahminim var. Ne dersin?
Evet, e, bizim teknoloji anlamında şunu e, görüyorum ben yakın gelecekte. E, zaten biz şu anda e, tamamıyla e, home office dediğimiz düzene zaten çoktan geçtik. Ben tatile de gitsem, yurt dışı seyahatine de gitsem teklifimi yine iletebiliyorum. E, kendi C R M'imize bağlanıp <clears throat> oradan raporlarımı çekebiliyorum. Kim nereye gitmiş, ne teklif vermiş, ne yapılması gerekiyor. Zaten o düzeni biz çoktan oturtmuştuk.
Hı hı.
Öyle bir de şanslı bir sektördeyiz biz. Yani bu teknoloji zaten biz çok uzun zaman önce geçtik. Ee, bizim için e, eve geçtiğimiz zaman aynen şirketi çalışıyormuş gibi bir düzenimize oturttuk zaten.
Hı hı.
Bunda bir eksiğimiz yok.
Hı hı.
Teknoloji anlamında da e, zaten bütün sistemler I P tabanlı. Bundan bir on sene önce ya da bu dediğim gibi benim ilk girdiğim yıllardaki zamanlarda nerede uzaktan çalışacaksın, home agent, home office vesaire. Böyle bir teknoloji yoktu. Şu anda dediğim gibi her şeyi S I P tabanlı, I P tabanlı. Ee, bizim zaten yurt dışında ve yurt içinde e, farklı data center'larda çözümlerimiz var. Cloud üzerinde.
Evet.
Müşteri hattı tanımlıyorsun. Adam çat diye bağlanıyor. İstediği yerden Hindistan'dan da hizmet verebilir. Oturduğu evinden de hizmet verebilecek durumda şu anda. Zaten teknoloji şu anda ona haiz. Biz neyi yapamadık bugüne kadar? Hep konuştuğumuz şeyleri, e, dile getirdiğimiz şeyleri gerçekleştiremedik. E, satarken home office olsun, home agent olsun biz bunları sattık, var dedik ama kaç kişi bunu uyguladı? E, ya cesaret edilemedi ya da bir takım regülasyonlardan dolayı bu ertelendi, ötelendi.
Evet.
Şimdi e, herkes çatır çatır geçti. İş oluyormuş.
Evet. <laughs>
Dostlarımızla görüşüyoruz. Büyük e, outsourcer'lar, büyük operatörler. beş bin kişiyi geçirmiş adam. Evinden çalışıyor. Abi diyor ne kadar güzelmiş diyor. Ne kadar hayat rahatmış diyor.
Ve tıkır tıkır da çalışıyor değil mi abi? Sorunsuz bir şekilde tıkır tıkır çalışıyor.
Tıkır tıkır çalışıyor. E tabii bazı şeyler var. Hazırlıksız oldu. Yani altyapıyla ilgili e, hani e, dört dörtlük demeyeyim sana ama herkes gemisini yürüten kaptan modunda şu anda. Çağrısını alıyor.
Hı hı.
S L A'lerini kontrol edebiliyor. E, ve önümüzdeki zamanlarda da bir takım e, ufak tefek problemler de giderilecek. Ben bunları öngörüyorum.
Hı hı.
E, dediğim gibi teknoloji zaten buna haizdi her zaman için ama bu bize bir vesile oldu. Ve bundan sonra da ben şunu öngörüyorum.
Hı hı.
Şu anda dedim ya üç bin kişi, beş bin kişilik operasyonları biz evlerinden çalışır vaziyette geçirdik. Minimum bunların yüzde yirmi beş ve otuzunu ben e, normal hayata döndüğümüz zaman bile e, bu düzende devam edeceklerini tahmin ediyorum.
Hmm. O zaman çağrı merkezi sektörünle ilgili de bir öngörü, bir tahminim var.
Çünkü
Yani hani e, dün bir arkadaşımla daha görüştüm.
bu benim öngörüm.
E, orada mesela hep teklifler şey verildi, verilirdi. Hani İstanbul, e, işte İstanbul dışı e, şeklinden bir fiyatlandırma modelleri vardı. Şimdi artık İstanbul, İstanbul dışı, home office gibi e, bir takım e, yeni parametreler eklenecek galiba. Değil mi?
Vallahi tabii o taraf biraz onların e, şeyinde fiyatlandırmasında ama e, herkes hayatından memnun. Neden diyeceksin? Şimdi işveren için düşünsene, e, çok lüks bina yaptırıyorsun, işte elemanın orada hijyen şekillerde e, hizmet vermesi için her türlü yatırımı yapıyorsun. Şimdi evinden çalışan bir elemanın e, maliyeti ne kadar olur sana?
Hı hı.
Bir takım şeyler var tabii, işveren için daha e, servisi var, bunun yemeği var, o su var, bu su var, bir servisi var.
Hı hı. Hı hı.
Oradan maliyetlerde de ciddi anlamda bir tasarruf edecekler. Dediğim gibi sektör yani yakın zamanda bir e, şöyle devinim yaşayacak. Yani tam o süreçteyiz.
Hı hı.
Ben şunu öngörmüyorum, çok fütürist düşünmüyorum. Yani e, yarın işe başladık, yarın her şey hayatımızda yeni bir sayfa açılacaktan ziyade bu bizim için bir vesile, bir kapı oldu. Merdivenleri hızlı bir şekilde tırmanacağız. E, ve çok yakın bir zamanda da nasıl bir I P'ye geçtik dijitalden analogda, belli bir zaman aldı.
Hı hı.
Bu da biraz daha hızlı olacak belki ama e, belki sen de bundan bir sene sonra ya da altı ay sonra e, çok farklı bir altyapılar üzerinde, çok farklı teknolojiler üzerinde görüşüyor olacağız. Ama bu artık bir kaçınılmaz. Çünkü dünya düzeni değişecek dedikleri gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ama düşünmüyorum. Çok böyle hızlı hemen dünden bugüne değişeceğini e, öngörmüyorum. Ama bu hızlı bir şekilde e, bu süreci hepimiz yaşayacağız. Bir teknolojinin odağında olan insanlar olarak biz bunu e, çok yakından göreceğiz ya ya.
Hı hı. Sene sonuna doğru e, sahaya döneriz gibi bir şeyimiz var galiba. Bir iki üç ay içerisinde sahalara döneceğiz ve sene sonuna doğru da ufak ufak konuşmaya başlayacağız gibi geliyor. Değil mi? Bu yeni normali.
Vallahi aslında sahalarda fiziken değiliz ama <laughs> şu anda biz bakma yani ben sabah
Ruhen sahalardayız. <laughs>
Evet evet aslında sabah saat dokuzda başlıyorum. Dediğim gibi akşam altıya kadar yoğun bir şekilde teklifler, upgrade'ler.
Evet.
Şimdi e, çağrı merkezi sektöründe dediğim gibi e-ticaret yapan firmalar var. İsim vermeyeceğim. Bin kişiye çıkan arkadaşlar var. Çok iki senede, üç senede zıplayış oldu. E, bu takım firmalarla çalışıyoruz biz. Yani bizim sektör olarak şimdi nispeten şanslıyız.
Hı hı.
Bu evden çalışma modelinde insanlar e, çıkamadıkları için internet ve telefon üzerinden destek ve hizmet alıyorlar. Bu da bizim sektörün zaten bir gerçeği.
Hı hı.
Ne yaptılar? E, herkes büyüyor şu anda. Kapasitesini büyütüyor. E, ben dün bir firmayla görüştüm.
Evet.
E, satış müdürüyle. Abi dedi günde dedi elli altmış tane geçiş yaptırıyoruz biz. İlave ekstra geçişler yaptırıyoruz. Biz de keza şu anda çok yoğun bir dönem yaşıyoruz. Teknik destek bizim yedi yirmi dört çalışıyor şu anda. Şimdi önemli olan burada zaten dediğim gibi eldeki müşteriyi tutmak, eldeki şeyi memnun etmek.
Herkes evlerinde. Evet.
Biraz da işin o boyutu önemli. Zor zaman geçiriyoruz açıkçası. Hepimiz için zor. Bu kırk günden beri ben home office çalışıyorum ama <laughs> benim için gerçekten zor.
<laughs> Şimdi Güray, Güray abi konuşmanın çeşitli zamanlarında hep evden çalışmayla ilgili noktalara geldim. Ben şimdi onunla ilgili sana bir soru soracağım. Şimdi kırk gündür şey evdeyiz.
Zor.
Bir de dün mesela şey dedin, e, zaruri bir iş için dışarı çıkmak zorunda kaldın sen. Ben de dün dışarıdaydım. Dışarıda bir baktım dedin hani dünya çok normal çalışıyor, işliyor gibi. Sanki birisi bizleri eve tıkmış gibi. Hakikaten abi biz hani kısıtlı bir kitle olarak da evlerdeyiz. Yani genelde dışarıda gezen çok insan var. Ee, şimdi bir o, o, <laughs> o konuda konuşma şey isteyeceğim, senden yorum isteyeceğim. Bir de kırk gün, sence bir kırk gün veya bir seksen gün daha kalsa insanlar ne olacak? Yani hani mental ve psikolojik anlamda bir takım sıkıntılar yaşamaya başladı. Benim konuştuğum birçok arkadaşım. Ee, senin hani bu konuda görüşlerini merak ediyorum. Yani Güray, Güray abi sabah işte, yani Güray abinin bir gün nasıl geçiyor?
Evet.
Sabah kalkıyorsun, tıraşını oluyorsun, giyiniyorsun, sen hazırlanıyorsun, geçiyorsun bilgisayarın karşısına. Normal mesai gibi devam ediyorsun mesela. Bu psikolojin de aslında senin e, stabil tutuyor.
Yok, tıraşımı bugün seninle e, röportaj yapacağım için oldu. Her gün yapmıyorum. Şimdi doğru söylüyorum. <laughs> Şimdi ya ya ben geçen gün şirkete gitmek durumunda kaldım.
<laughs>
Islak imza gerekiyordu. Kaşe e, imza. Bir kamu kurumu. Mecburen gitmek durumunda kaldım. Dün ile evvelsi gün, pazartesi günüydü. Ve inanamadım biliyor musun? Yani site özellikle bir yerde oturuyorum. Şu anda dışarıda kimse yok. Fakat caddelere kendim çıktığım anda normal İstanbul trafiği neyse aynı trafikteydim. Samimi söylüyorum, abartmıyorum. Herkes dışarıda. Yoğun bir trafik var.
Hı.
Ya e, hani ben mi de mi bir anormallik var yoksa diğerlerinde bir anormallik var? Yani dedim biz mi abartıyoruz bu işi?
Evet.
Hani biz doğrusunu yapıyoruz. Yani çünkü kimle görüşüyorsam kendi çevremde herkes evinden çalışma düzeni oturmuş. Ama bir, bir düzen var, bir şey var.
Evet.
Yapmıyorlar sağlıklarını ve bizim sağlığımızı da bunlar tehdit ediyorlar.
Hı hı.
Yani bunlar çok önemli. Bugünler hepimiz için önemli. Ee, maske takmak vesaire öyle. Kimse maske takmıyor vesaire. Yani bunlar çok dikkat edilmesi gereken şeyler, konular. Ee, dediğin gibi hani bir kırk gün kaldık ama bunun sonucunda biz şirket olarak da bir karar aldık. Biz Mayıs sonu Haziran'a kadar da bu şekilde gideceğiz diye öngörüyoruz.
Dediğin gibi yani evde çalışmak şöyle zor. E, benim gibi, bizim gibi aktif e, çalışanlar e, sahada sürekli müşteri ziyaretiyle, sürekli toplantılarda olan insanlar için kırk gün eve tıkmak, evde oturtmaya zorlamak gerçekten zor. Hani gündüz yoğun çalışıyoruz, bir şekilde vakit geçiyor. Akşam da e, I M D B'den filmler varsa onları izliyoruz hanımla çocukla falan. Vakit geçiyor. Daha inanır mısın böyle hani yürüyüşe falan e, çıkan bir insanım, spor yapan bir insanım, e, yapmıyorum. Yani yapma imkanım da var. Yani saygımdan dolayı yapmıyorum, çıkmıyorum ya. Çıkma diyorlarsa çıkmayacaksın. Bu bu kadar önemli bir şey. Buna riayet etmek lazım ama bunu e, hiçe sayanlar da var. Göreceğiz bakalım. kırk gün sonra seninle bir görüşme daha yaparız. Durum vaziyet nedir onu bir <laughs> tekrar değerlendiririz. Şu anda
Ekibini nasıl motive ediyorsun Güray abi?
şimdi, e, biz şöyle bir çalışma yaptık Yahya. E, günlük olarak bizim zaten C R M'den herkes birbirini takip edebiliyor uzaktan. <clears throat> Kendi bir e, grubumuz var. Görüntülü ve e, WhatsApp grubu olarak e, günlük teklifler, sözleşmeler, müşteri istekleri, biz bunları zaten aramızda görüşüyoruz. E tabii ofisteki gibi değil. Yani herkes saat sekizde kalkıp hazır ola geçmiyor. Herkes işini biliyor. Programlı, planlı. E, şirketten uzaktan ulaşımımız var, erişimimiz var. Herkes e, şirkete erişebiliyor. E, C R M programlarımızda bunu takip edebiliyoruz aramızda. Orada bir aksamımız olmadı Allah'a şükür şimdiye kadar. Bir sıkıntımız yok. E, müşteri zaten o şekilde. Hani kimse toplantıya gelin toplantı yapalım demiyor. Uzaktan seninle nasıl yapıyorsak bu şekilde görüşme yapıyoruz. Bu şekilde teklifler veriyoruz. Bu şekilde süreçleri ilerliyoruz. E, bir şekilde herkes bu e, düzene uydu diyeyim ben sana. Yani o konuda bir sıkıntı yaşamıyorum şu anda yönetim konusunda.
Güzel, süper. Şimdi abi S Y S'den biraz bahsedelim. Ee, siz e, bundan birkaç sene önce e, bulut ürünleri de aslında uzun zamandır çalışıyordunuz ama bir lansmanını yaptığınız bir takım ürünleriniz oldu.
Evet.
Ee, bu ürünlerden biraz bahsedebilir misin bana?
Tabii Yahya'cığım, şimdi biz e, S Y S dediğim gibi yirmi sekiz yıllık bir firma.
Hı hı.
E, eskilerdeniz biz aslında, ilklerdeniz. E, biz yurt dışından temsilcilik aldığımız çözümler var. Genesis gibi, Verint gibi. Bir de çok uzun yıllardan beri kendi geliştirdiğimiz yüzde yüz yerli teknolojilerimiz var. Teknopark'tayız zaten. Teşvik alan bir firmayız. kırk kişilik bir ekibimiz var. Ağırlıklı olarak bunlar yazılımcı kadrosu. Ee, biz yurt dışında dünyanın lideri olan ürünleri, know-how'ı bizde çok yüksek olduğu için kendi geliştirdiğimiz teknolojileri de bunlara göre uyarladık. Yani ben bugün e, sattığım ürün neyse yurt dışı menşeli aynı özelliklerde kendi ürünlerimde verebiliyorum. Biraz müşterinin kendi isteğine, talebine göre gidiyoruz. E, aslında şunu da yapabiliyoruz biz S Y S olarak. E, biz alsatçı bir firma olmadık. Kendi mutfağımızdan e, çıkarttığımız ürünler e, olduğu için de hazırdaki bu Genesis olsun, Verint olsun, e, bu ürünleri kendi modüllerimizle entegre hale getirdik. Bizim kendi dayılarımız var. Çok başarılı bu konuda. Ciddi anlamda İlk beş büyük outsource'un kullandığı kendi içinde iki bin kişi, üç bin kişi dialer'larımız var. Kendi ses kayıt sistemimiz var, kalite değerlendirme sistemimiz var. Cloud'da çalışan e, ciddi bir altyapımız var. otuz bin seat'e yakın şu anda bir e, dışarıda çalışan şeyimiz var. E, altyapımız var.
V S S değil mi abi?
Bunların hizmet. Şimdi şöyle diyeyim, otuz bin seat olarak e, yabancı ürünler de var, Genesys var, Verint var ve V S S var.
V S S mi?
Biz kendi ürünlerimizi daha çok cloud'da e, pozisyonluyoruz. Yani çok müşteri <clears throat> on-prem kurulum isterse kuruyoruz ama artık müşteri de buna alıştı. Yani dediğin gibi I P artık oturdu Türkiye'de. Bir internette sıkıntı vesaire yok. Herkes cloud istiyor. Mesela yurt dışından operasyonlarımız var yürüttüğümüz. Almanya menşeli. Müşteri ben diyor G D P R'dan dolayı ben e, Türkiye'de data center'da bunu istemiyorum diyor. Bizim Frankfurt'ta da data center.
Hmm.
G D P R'a takılmamaktan ötürü biz Frankfurt'taki data center'da kendi altyapımız üzerinden Türkiye'de sonlandırılmış çağrı merkezi üzerinden hizmet veren e, ciddi anlamda bir şeyimiz var. Müşterilerimiz var.
Hı hı.
V S S bizim kendi teknolojimiz, yüzde yüz yerli. E, halen geliştiriyoruz. E, şu anda <clears throat> cloud üzerinden çalışıyor. Contact Center, kalite değerlendirme, Scripter, Dialer, kayıt, kalite değerlendirme dedik, e, raporlama, I V R, e, bütün bunlar var.
Hı.
All-in-one sistem, chat, WhatsApp, e, bütün bildiğimiz uygulamalar var.
Hı.
Yani yeniden şu anda e, göremediğimiz, öngöremediğimiz yeni gelecek teknolojiler varsa da hızlı bir şekilde onları adapte edebileceğimize inanıyorum ben. Çünkü çok sağlam bir oturmuş ekibimiz var.
Evet. Ar-Ge ekibinizle ben de tanışmıştım bundan bir iki sene kadar önce.
S S'nin de öyle bir şey var. Evet.
Ee, sizi iki sene oldu galiba. Ee, bir ziyaretimde. Ekibiniz gayet sağlam, ee, ve yenilikte çok sıkı bir şekilde takip ediyorlar. O dönemde V S S'i de bayağı bir evirmişlerdi yani. Hani son teknolojiye uygun hale getirmişlerdi. O yüzden ben hani yerli ürün olması, işte sizin kendi üretiminiz olmasından dolayı, bu teknolojileri kullanmasından dolayı mesela V S S ürününüzü yakından takip ediyorum. Ve onun başarılı olacağını umuyorum. Bir dünya devi çıkartmanız gerekiyor Güray abi. Bir...
Evet, evet. Bakalım e, global <laughs> global pazar kalırsa dünya devi oluruz inşallah.
<laughs>
Tabii bu krizden sonra ben biraz daha şey görüyorum, yani bu devletleri biraz daha kendi işlerine dönecekler. Biraz daha dediğim gibi global global diyoruz ama nereye kadar bu iş olacak?
Hı hı.
Gördüm Avrupa Birliği'nin herkes kapılarını kapattı, herkes içine çekildi. Anlatabiliyor muyum? Yani orada bir takım değişiklikler olacak. Yani bakalım göreceğiz Yahya'cığım.
Evet.
Yani her şey çok hızlı gelişiyor.
Evet.
E, dolara bakıyorum. Gün gün değil, saat ve saat değişiyor.
Evet.
Bugün bunu konuşuyoruz.
<laughs>
Yarın belki çok farklı şeyler de konuşabiliriz seninle.
Evet. Teşekkür ederim.
Aslında her kriz bir fırsattır. Ona da inanıyorum ben, biliyor musun?
Ay, ay, aynen öyle abi. Teşekkür ediyorum sana verdiğin bilgiler için.
Estağfurullah.
Şimdi karantina sonrası için aslında bir sorun vardı ama sen konuşma içerisinde bayağı öncesi, bugün de sonrası ile ilgili ciddi projeksiyon çizdin. Eğer hani kapanışta bir şey anlatmak istersen, hani önümüzdeki günler bizi neler bekliyor?
E, ve sana e, yeni müşteriler veya müşteri adayları veya sizi tanımak isteyenler nasıl ulaşabilir?
Evet.
Bu konuda bilgi verirsen sevinirim.
Şimdi ben şuna inanıyorum yani e, kusura bakmayın. Lafını kesmedim değil mi?
Yok yok.
Şuna, şuna inanıyorum ben karantina sonrasında dediğim gibi çok e, fütürist düşünmüyorum. Yani çok hızlı bir e, işe başladık, her şey değişti, bambaşka bir dünyaya geldik. Şimdi e, izliyorum ekonomi programlarını, oturumları. Çok hızlı bir şey beklemiyorum ama değişecek, düzenimiz değişecek. Bu kötü olmayacak. En azından sektörümüz için söylüyorum ben. E, şanslı insanlarız. Sektörümüz bu konuda e, görüyorsun. Bugünlerde herkes evinde, üretim yapanlar vesaireler, fabrikalarını e, durdurdular, üretimi durdurdular ama biz halen iş konuşuyoruz, teklif veriyoruz. E, müşteriler bizi arıyorlar, bakım support veriyoruz. Bu devam edecek. E, bu konuda sektörümüz şanslı. Ciddi anlamda bir büyüme kat edeceğinize inanıyorum. Artık dediğim gibi yani ofis ortamlarından daha çok e, ev ortamlarına bunu taşıyacağız. Şu an dediğim gibi hiç konuşmadığımız teknolojileri belki çok yakın zamanda kuruyor olacağız, adapte ediyor olacağız. Bu bakımdan çok kötümser değilim. Her kriz bir fırsattır. E, ama öncelikli olarak da herkes ayağını yorgana göre uzatmalı. Herkes tedbirini almalı. E, çünkü ekonomik bir krizden bahsediyoruz. E, sektörün çok fazla etkileneceğini ben düşünmüyorum. Sektörde bazı firmalar biliyorum. Ulaşım firmaları, havayolu firmaları, turizm firmaları, bizim de müşterilerimiz var. Evet, onlar şu an itibariyle e, frene bastılar ama onlar toparlayacaklardır. Gerekse bunu devlet destekleyecek. Gerekiyorsa geçen zaman içinde e, bunların da yavaş yavaş tekrar normale düzenini e, değiştiğini biliyorum, tahmin ediyorum yani.
Peki yeni müşteriler sana nasıl ulaşabilir?
Yeni müşteriler bize web sayfamızdan s s nokta com nokta t r, v s s nokta com nokta t r'dan her zaman ulaşabilirler online olarak. Orada bütün irtibat bilgilerimiz var. Kendin her türlü bilgiyi kesinlikle.
Hizmetleriniz hakkında bilgiler de orada e, paylaşıyorsunuz.
Kesin.
Ekip zaten hemen dönüyor. Çünkü şu aralar biz e, şey sorusu çok alıyoruz Güray abi.
Tabii ki, tabii ki.
E, biz hani e, apar topar eve geçtik. E şimdi e, sabit telefonlarımız vardı. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bize bir yol gösterir misiniz gibi. Çok fazla böyle mail, mesaj, çağrı alıyoruz. Bu noktada siz zaten size gelen bu tip talepleri hızlı bir e, dönüşüm şeyiyle, e, süreciyle sanırım ellere taşıyabiliyorsunuz.
Şimdi tabii tabii ya, ya şimdi bizim <clears throat> e, ekibimizin içinde ciddi anlamda şey var. Bu teknik destek grubumuz var.
Hı hı.
E, o konuda bizim arkamız sağlam açıkçası. Biz satış olarak ilk şeyi aldıktan sonra talepleri onları iletiyoruz. Orada gerekli yetkin arkadaşlar onları zaten e, yardımcı oluyorlar. Kurulumlar olsun vesaire olsun devreye alma kadar her türlü teknolojiyi anlatıyorlar. Orada bir eksiğimiz yok. S S'nin de zaten ayıran şey yok. Biz dediğim gibi yani üç beş kişilik bir e, temsilcilik yapan bir firma değiliz. kırk kişilik kendi teknolojisini üreten, kendi ekibiyle bu işi yıllardır başını koymuş yirmi sekiz yıllık bir firmayız. Bu konuda ekibimiz sağlam. Orada hiçbir sıkıntımız yok. Almanya'dan da gelebilir müşteri, yurt içinden de gelebilir. Biz gerekli olan her türlü şeyi onlara anlatırız.
Peki, çok teşekkür ediyorum Güray abi.
Yahya'cığım sağ ol. Kendine dikkat et.
Kendine iyi bak. En yakın zamanda tekrar görüşelim.
Tamam, ben de e, bir mukabele görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kendine dikkat et tekrar. Sağ ol.
Sağ ol sen.
Teşekkür ederim.